Nice.
Back, back, back. Long.
Etkilemiyor. Boaster'ın paranoyası iş yapmazsa hiç problem yok. Yampi ultiyi kullanabilir mi? Bire bire gelirse ancak arkasındaki oyuncuya kullanabilir gibi paranoya atılsa bile Yampi.
Yampi.
Görüşü hala sağlar vaziyette yakında. Chronicle Prefire çıkabilir. Onun açısına dikkat etmek lazım. Yampi kendini açmadı. Vuramadı yalnız. Chronicle ve Sociable. Şimdi Keşfoku iki tane şoku da var. Vurdu Boaster'ı ve şoku altında. Frag gidilmek üzere. Bırak bırak artık be bıraktı. Bıraktı. Takımını kendi aldı. Üst üste 5. round. Clutch son.
O. Mesela
Bekle drone açayım drone.
Oha, nasıl vurdum lan onu?
Ortada düştü.
Oha.
Bir şey diyeyim mi? Nasıl öyle olmuş?
B var.
Double door çok.
Double door ve B var. Göstermeyin, yatın site'lara.
Yük misin acaba benim de?
Arkadaşlar girdiler ama ben bir şey yapamıyorum.
Begüm girdi, bir tane daha girdi.
Bir şey yapamıyorum.
Begüm vurman lazım. 112 Sage.
Ölüyorum.
Helal. Sage bir can.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Savunucular.
Hadi gel. Hadi.
Time.
Hadi.
Süre.
Son 10 saniye.
İki. Aa. Oh my god.
Alamadın ama. Alamadın kral, kaybettik.
Alamadık mı?
Verdik ama ya.
Tüh be. Ananı sikeyim sandım ya. Çok sevindim. Oh my god diyorum amına koyayım kendi kendime. Ananı sikeyim.
Doing a thing.
Oh.
Later.
Pushing, I think.
Bang bang. Don't miss me too much.
Why lay you're the go?
Bye. One enemy remaining.
Why lay your fucking go?
Spike down A.
Nice. Büyük ekstra var, bu hamlenin gelmemesi lazım.
Bravo Yampi,
Şimdi arkası dönük şekilde Yampi yakalayacak ve bir de üzerine comeback'i bulmamız lazım. Ne? Comeback! Şaka gibi bir performans zorlamaya devam etti. 3 skor, efsane bir oyun comeback'ten geliyor.
One enemy remaining.
Amazing stuff guys. I'm gonna do ulti, perfect ulti for you.
Defenders win.
Boş burası, gel. Backside. Helal.
A atıyorum. Yakaladım.
Wow wow wow. Çekilin yoldan hain batı.
Bir sen bırakın Ace'den bırakın.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal lan sana.
BFF verseler eksik var ama.
Kimse kalmadı mı? My ult is ready.
Geldi yakın.
Player standing.
Omen 100.
One enemy remaining.
İki rounddur böyle yapıyor ha.
Reloading. Bring them down.
Can be now. Can be.
No blocking.
Okay.
Hey guys, guys, why you waiting? I don't know how I didn't kill him.
There is no trees, no nothing. Could be billing.
You liar, you liar.
Too bad. I'm all out.
Okay.
One enemy remaining.
Okay, one A link.
Be right back.
Behind you, behind you.
Artist.
Ya o nasıl öldü?
Helal Helldivers 2.
Öldü.
Battlefield 6, Enes ben de Battlefield 6 verin. Hey, yeri niye izliyorsun lan?
Bir dakika düşünüyorum. Oy.
Enes helal Helldivers 2 atıyorsun.
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Enes hadi bir kaldı Enes hadi.
Hadi hadi Helldivers 2 hadi.
Spike yerleştirildi.
Ooo! Ananı satayım.
Mert'e de böyle. Helldivers 2. Helldivers.
Burası.
Ağlayacağım. Abi şaka mı?
Midi kıracaklar. Midi kıracaklar muhtemelen. Ah! Allah cezanı ya. Hadi kop.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Nice abla.
Spike kuruldu.
Abla ultim var. Nice abla. Abla.
Oha. Jet ulan.
Spike down A.
Omun iki tane şey vardı, main vardı. Lurk'e dikkat etsenize, Cypher hiç Yani.
Cypher'ın yok.
Canım yok ha.
Mermiler gitmiyor Allah çarpsın. Benden iyisi de yok amına koyayım. Çıkar vurur.
One enemy remaining.
Solda şarap.
Gel gel gel. Gel önüme.
Double cross'unuz. Nice baba.
Suyu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Abla ses su.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şarkıyı bitirdim şak. Bak şarkıyı bitirince nasıl da öldünüz?
Evet. Zayıflatıyor.
Ha, orada aynen aynen aynen. Helal. Vur onu vur. İşte bu kadar lan. Oo.
İyi oldu. Üçü gitti.
Burada kuralları ben koyarım.
Kural falan koyuyor bu. Kurtar beni.
Ananın ay.
İşte bu.
Bir duvarın.